Sevinç sevinç berrak ve yıldız yıldız parlak bir dağ pınarı. Üstünde beyaz bulutların ve kuytusunda bir yeşil yamacın aziz ruhlar sallamış beşiğini. Veda edip çocuk tazeliğiyle bulutlara, raks eder gibi iner mermer kayalara. Haykırır sevincini semalara dağ geçitlerinde. Önüne katar renk renk çakılları ve bağrına basar kardeş pınarları. Çiçeklenir ayak bastığı yerler ve nefesiyle yeşerir çimenler. Yoldaşı olur şimdi ırmaklar, ovaları doldurur gümüş ışıklar. Bir ses yükselir pınarlardan. Kardeş, ayırma bizi koynundan, bekliyor yaradan. Yoksa bizi çölün kumları yutacak, güneş kanımızı kurutacak. Kardeş, dağın ırmaklarını, ovanın ırmaklarını hepimizi alıp koynuna, eriştir bizi yüce Rabbine. Ezeli deryanın yanına. Peki der dağ pınarı, kendinde toplar bütün pınarları ve haşmetle kabarır göğsü kolları. Ülkeler açılır uğradığı yerlerde, yeni şehirler doğar ayaklarının altında. Kulelerin alev zirvelerini ve haşmetli mermer saraylarını bırakıp arkasında yürür mukadder yolunda. Dalgalanır başının üstünde binlerce bayrak. İhtişamının şahitleri evlatlarını Rabbine ulaştırarak karışır ilahi ummana, coşarak.